En iyisi videoya çekmek ya. Resimle mi uğraşacağım? Gökçe. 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 <laughs> Minnoş. Ay vur kız vur. Pat patı patılarını vur aşkım. Ay ne güzel olmuş değil mi? İlkbahar gelmiş. Harika olmuş. Ay Gökçe. Bakayım şuradan bir ağaç çekeyim ya. Ne kadar güzel olmuş ya. Çok güzel olmuş bu erik ağacı. Gökçe bak bakayım bana. Sen çok güzelsin. Bak bakayım bana minnak. Minnak kız. Güzel kız. Şşt şşt. Gökçe. Aşkım. Saklanıyor musun bebeğim? Nasıl saklanıyorsun? Öyle mi saklanıyorsun? Harikasın Gökçe. Ay bir tanem benim, bir tanem. Bir tanecik kızım. Tatlım, balım. Saklanıyor mu Gökçe? Nerede? Orada mı Gökçe? Aşkım benim. Öpücük ver bakayım anneye. Çok güzel bir öpücüğünü isterim ama. Harika bir kızısın sen. Gökçe. Gökçe. Minik Gökçe. Öpücük verecek mi aşkım? Bakalım mı dışarıda? Dışarısı nasılmış bir bakalım mı fıstık? Nasıl olmuş dışarı? Tavuklar var mı dışarıda aşkım? Var mı tavuklar? He Gökçe. Tavuklar var mı dışarıda? Var mı aşkım? Öpücük ver bana. Bununla mı oynamak istiyorsun? Al, al oyna anneciğim. Dur al aşkım. Ah, ah, ah. Seni yerim ben Gökçe. Sen orada mısın? Saklanıyor musun? Saklanıyor musun? Aşkım benim aşkım. Çok güzel. Harika saklanıyor benim aşkım. Seni yerim o ayaklarına. Öpücük ver anne. Muah, yap bakayım bana. Bir kere öpücük ver. Muah. Güzel o. Güzel o. Gökçe güzel olur musun aşkım? Gökçe hadi bir güzel ol. Güzel ol. Güzel olur musun aşkım? Bir dakika bir dakika. Gökçe'ye bir şey diyeceğim sana. Bana güzel olur musun? Hiç umurumda da değil diyorsun. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Heh, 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 heh. Yapma öyle. Öpücük ver. Heh. Düşersin bak. Düşersin. Düşersin. Tamam tamam alacağım seni. Hadi bak bakayım. Bana bak kapatayım.
Uuu. Gökçe. Kuşlar neredeydi? Ha? Ne var orada? Hayır, biraz sallan. Öyle bir oraya bir buraya yok. Diğerine mi gitmek istiyorsun, diğer salıncağa? Birazcık bunda sallan sonra. Tamam mı? Tamam mı fıstık? Hı? Diğer salıncağı istiyorsun. Onu mu istiyorsun? Turuncu salıncağı mı istiyorsun? Niye onu istiyorsun sen? Bir ona bir buna. Bak çocuklar kapacak şimdi. Duydun mu? Tut hadi. Bir onu istiyorsun, bir bunu istiyorsun. Ona mı gitmek istiyorsun? Tamam, bekle. Bekle bir dakika, bir dakika. Bir dakika, gel bakayım. Kucağıma. Hoppa. Hoppa. Hadi git bakalım nereye gitmek istiyorsun. <laughs> Tamam fıstık, tamam. Ne oluyor? İtfaiye çağır. Gökçe bak, itfaiye aracı geçiyor bak. Bak itfaiye aracı. Hoppa. Gökçe. Gökçe. Sen ne yaptın aşkım? Aa, şapkayı kafaya takamadın mı bandananı? Hani? Söyle bakayım aşkım. Elbisen nasılmış? Aynada bakalım mı? Kafasına takmaya çalışıyor. <laughs> Aynada bak kendine. Bak aynada kendine bak. Nasıl olmuşsun? Güzel olmuş musun? Eteğine bak, eteğine. Eteklerine bak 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 bak. Böyle bak bak eteklerine. Güzel olmuş musun? He? Güzel oldu. Atın nerede? Atına bin git prenses. Atına bin git. Prens, aynada kendine bak anneciğim. Yaklaş aynaya, bak bakayım kendine. Bak bakayım anneciğim kendine. Nasıl kuşlar neredeymiş elbisende? Neredeymiş? Gel aynada bak, aynada kendine bak hadi. Bak bakayım kuşlar neredeymiş? He? Neredeymiş?
Dön bakayım, dön. Dön. He? Kuşları göster, göster. Çok güzel olmuşsun. Sen çok güzel oldun. He? Çok mu güzel oldun? Atının yanına git bakayım, pembiş pembiş. Pembiş pembiş. <laughs> He? Sarıl bakayım atına. Sarıl. Sarılacak mısın atına? Ay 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 ay. Çok güzel sarılıyorsun. Çok güzel sarılıyorsun. <laughs> Çok güzel. Çok güzel sarıldın atına. Ay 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 ay. Tamam. Gökçe. Ne yapıyorsun anneciğim? He? Aa, çiçekleri gördün mü? Ay. Fıstık. Ne yapıyorsun onlarla? Resim çekeyim dedim, videoyu almışım. Farkında değil. Neyse, Gökhan arabayı daha çekmedi. Tamam. Gökçe resmini mi çekmemi istiyorsun? Ha? Sen gözlüğü sen mi taktın? Ha? Bak bakayım bana. Ama ne kadar güzel görünüyorsun. Poz ver o zaman bana. Madem resim... Ay ama aşkım çok güzel görünüyorsun. Çok güzelsin evet anneciğim. Ne kadar yakıştı sana. Bir de büyümüş de gözlük mü takıyor benim kızım? Nasıl takıyorsun? Öyle mi takıyorsun? Ay balım benim. Bak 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 bak.
Alo baba.
Kuzucuğum.
Müsait değildim baba, o yüzden.
Öpücük versene bana.
Öyle şunu bir halledelim de döneceğim bir sorsan bizi takip etmesinler.
Ay yavaş.
Evet evlendim ama ben sana zaten evleneceğimi söylemiştim. Sadece nikah birazcık.
Bak burada benim ayaklarım görünüyor Gökçe. Sen oradaydın değil mi? Seni çekiyordum. Bence aşağı in, seni çekmeye devam edeyim. Ha? Çekemiyorum ama. Ayaklarım bak, oyuncakları çekmiş oluyorum. Aşağı inmeye ne dersin? Ama sen ne dedin az önce bana? Gözlüğü taktım anne çek beni dedin. Hadi. Ama. Peki kapatıyorum ben bunu. Öpücük yolla o zaman. Tamam öpücük yolla ama nasıl çekeceğim ben seni?
Bak. Gördün mü? Dur bakayım, dur bakayım, dur dur. Uzakta dur da birazcık çekeyim kız. Tamam. Abine nasıl ağlayacaksın kızım? Gökçe. Abine nasıl ağlayacaksın?
Çünkü adamların sizi paramparça eder.
Gökçe. Abine nasıl ağlayacaksın göster bakayım. Bir daha ağla abine. Bir daha ağla abine. <laughs> Öpücük yolla şimdi abine. <laughs> Bana bak. Abim de bakayım. Gökçe abim de. Abim de.
Mama, mama, bam, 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 bam.
<laughs> Abim de de. Abim diyecek misin? Abiye seslen bakayım. Sesleneceğim abine. Oh maşallah.
Amam.
Ama bu olmadı şimdi bam bam bam. Sana mı yapmışlar Gökçe? Ha? Yapmışlar mı? Ne yapmışlar? Ne yapmışlar? Zeytin mi koymuşlar? O zeytini yemeye kalkma. Kediler orayı ellemiş olabilirler. Zeytin mi koymuşlar? <laughs> Kuzum benim. Evet aşkım, kardan adam mı yapmışlar? Burnuna havuç mu takmışlar? Nasıl takmışlar burnuna havucu? Nasıl takmışlar? Elleme. Şişt, bak bakayım bana. Gökçe. Ne diyorsun? Bak bakayım, göremiyorum seni. He? Zeytin mi koymuşlar? Zeytin mi koymuşlar? <laughs> Kardan adam yapalım demişler. Burnuna havuç koymuşlar. Düğmeler gözlerine de zeytin koymuşlar. Değil mi aşkım? Zeytin mi koymuşlar? Yemek istiyor musun zeytinleri? He? <laughs> Eve gidince yersin ama onları yemek yok, tamam mı? Onları ellemek yok. Tamam mı aşkım? Ağzın mı sulandı? <laughs> Havuç da mı yemek istiyorsun yoksa? He? Gökçe bana öpücük atacak mısın? Şişt, bana bak Gökçe. Gökçe. Tamam bana bak kardan adam. He? Bak su damlıyor yukarıdan. Bana bakar mısın Gökçe? Gökçe bana öpücük atar mısın? Bana bak bana. Bana bak ama bakarak ama. Bakarak el salla bana. Bak bak el salla bana. Bana bak bak. Bana bak el salla aşkım. Aa, uçak mı geçiyor? Nerede uçak? Ha? Nerede uçak? Uçağın sesini mi duydun? Bak bakayım bana. Gökçe ben gidiyorum. El salla. <laughs> Nasıl oynuyorsun? Öyle mi oynuyorsun? Gel buraya, devireceksin buraya. Nasıl oynuyorsun? Bir daha oynadığını göster. Nasıl oynuyorsun? Öyle mi oynuyorsun? Salla bakayım bir de. Oh, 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 oh. <laughs> Çılgın. Su almaya geldik, ne yapıyor? Öpücük ver bana. Bunu aldın değil mi? Hadi kızım.
Hadi.
Yavaş yavaş Gökçe. Acele etme. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Önüne bak anneciğim. Yavaş yavaş.
Aferin kızıma benim.
Yavaş yavaş önüne bak. Aferin. Hadi kay bakalım.
Ne demek size?
Bir çekim yapıyorum, dur. Hadi Gökçe.
Gökçe. Hadi.
Gökçe buradan tırmanmayacak mısın? Şuradan da tırman. İndikten sonra bir de buradan tırman, tamam mı? Şimdi buradan geçerken acele etme, tamam mı tatlım? Tut iplikleri. Yavaş yavaş önüne bak mutlaka. Hoşuna gitti değil mi? <laughs> 3 yaş cesareti gelmiş benim kızıma.
Güzel.
Hadi bakalım. Önüne bak. Hadi tamam, hadi bir kay bakalım.
Ben lütfen kaya.
Hadi kay bakalım. Hop. Şimdi gel buradan tırman. Gökçe buradan tırman. Gel tırman anneciğim.
Çektim
Evet, yavaş yavaş ayaklarına boşluklara basmadan. Dikkat ede ede. Tamam, aferin aşkıma. Tamam, yavaş, acele etmeden. Önüne bakarak. Cesaretli kızım benim. Bastığın yere dikkat et Gökçe. Acele etme anneciğim, tamam mı? Bastığın yere dikkat et.
Aferin kızım.
Çektim baba bak.
Evet, başardın.
Çektim bir de.
<laughs>
Kafana dikkat et, kafana. Heh.
Tuttum bunu. Çok çok kaydım. Hemen şurada bırak. Hadi şurada. Gel. Siyah ben de. Ben de başardım.
Aferin, başardın sen de.
Bunu yaptı çok.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Tamam mı güzelim?
Hepsi güzel.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hadi bakalım kızım.
Güzel.
Bakıyorum bir tanem. Aferin sana. Bravo. Tebrik ederim seni. Tebrikler.
Ah.
İyi ki doğdun.
Olsun Gökçe. Peki balonları sana. Hadi tamam düzeltelim. Sen de dön hadi dön.
Mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçle, bereketle canım ömrün uzun olsun.
Hadi annem oyna. Doğum günün kutlu olsun Gökçe. Hadi oynayacağım. Olsun. Gerçek olsun Gökçe. Ki doğdun Gökçe. Lay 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 lay. Lay lay lay.
Neye doğru bak? Heh. Poz ver.
<laughs> Poz verdiğini düşünüyor ama videoyu çekiyorum. <laughs> Bir daha ver pozunu. Bir daha ver. Nasıl veriyorsun poz? Öyle mi veriyorsun? Bir daha ver. Düşmeden ver. Ver pozunu. Ver ver ver. Çok güzel veriyorsun. Ha, harikasın. Aa, lemurlarla. Harika şey. Bir daha ver pozunu tavus kuşuyla ve ver ver anneciğim ver ver. Bana bak. Bana bak. Tamam. Bana bak. Gökçeciğim. Pozunu ver. Şşt. Göreyim göreyim nasıl veriyorsun. Çok güzel verdi. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Ha? Ne yapıyorsun? Bir daha koş bakayım. Gel bakın nasıl yapıyorsun. Gel göster. Göster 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 göster. <laughs> Gökçe gel yanıma gel. Koş. Koş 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 koş. <laughs> Gel koş. Koş. Gökçe. <laughs> Gel şimdi. <laughs> Dur fazla yaklaşma.